Aybastı ilçesi Uzundere Zaferimilli Mahallesi'nde başlatılan yol çalışmaları ile mahalle sakinleri uzun yıllardır beklediği konfora kavuşuyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi, Başkan Doktor Mehmet Hilmi Güler'in öncülüğünde on dokuz ilçede başlattığı yol seferberliğine ara vermeden devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda başlatılan ve bir kilometresi tamamlanan Aybastı ilçesi Uzundere Zaferimilli grup yolunda tekrar işe koyulan ekipler güzergahta sıcak asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Toplam on iki buçuk kilometre uzunluğundaki bağlantı yolu Aybastı'nın en uzak mahallesi olan Uzundere'yi merkeze bağladığı gibi Kabataş ve Aybastı'nın mahalleleri ile Tokat'ın Reşadiye ilçesine de ulaşım sağlıyor. Yıllardır bekledikleri yolda yapılan çalışmalardan memnuniyet duyan mahalle muhtarları ve vatandaşlar Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ettiler.
Ya köyümüzde bir yenilik asfalt yani. Yani dağ köylerine kadar asfalt geliyor. Biz bundan memnunuz yani.
Hayırlısıyla başladık. Başlamak bitmenin yarısıdır. Tozdan, topraktan kurtulacağız inşallah.
Yollarımız şu an daha güzel olacak inşallah. Asfalt dökülüyor inşallah. Allah hayırlı etsin. Çok zahmetler çektik. Ama inşallah devletin, milletin kuvvetiyle bu yollarımız şimdi asfalt oluyor. Ne mutlu. Çok şükür.
Kaldığımız yerden başladık diyorum. Bu yol e, gerçekten çok önemli bir yoldu. E, Uzundere Zaferimilli hattında e, ana halter bir yol. Kaldığımız yerden başladık. Biz başlayan, başlatan tüm herkese teşekkür ediyoruz. Uzundere halkı adına ve kendi şahsım adına saygılarımı sunuyorum.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e canı gönülden teşekkür ediyoruz. Yıllardır çözülmesi gereken bir yolu inşallah çözüme kavuşturacağız. Sayın Bakanımızın himayelerinde. Yani bir asrın problemini e, bitireceğiz inşallah.
Aybastı Belediye Başkanı İzzet Gündoğar sürdürülen çalışmaları yerinde inceledi. İlçeye kazandırdığı alt ve üst yapı yatırımları için Başkan Güler ve ekibine teşekkür eden Başkan Gündoğar konuşmasında şu sözlere yer verdi.
Bugün Aybastı adına, Uzundere Zaferimilli Bölgesi adına e, mutlu bir günümüz. Bizim Aybastı'da e, grup yol olarak en yoğun, en kalabalık e, üç mahallemizin olduğu bir yol. Ben bu yolun hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Başta Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza, Ordu aşığı, Ordu sevdalısı, hizmetleriyle Ordu'da tarih yazmış, sessiz devrim yapmış, dört buçuk yılda mesai arkadaşlığı yaptığımız bir değerli büyüğümüz. Ordu'yu yeniden şahlandıran, yolda, suda, yeşil alanlarda, diğer alanlarda gerçekten sessiz devrim yapmış beş yıl ve şu an ikinci beş yılda hizmetleriyle yine ordumuzda, ülkemizde söz ettirecek hizmetlere imza atıyor, atmaya da devam ediyor. Bu bağlamda şahsım adına, Aybastılar adına e, ve e, bu mahallede yaşayan vatandaşlarımız adına teşekkür ediyorum.